Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok güzel ama çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Şimdi bir tane oyun var, D R nokta Driving yazın, direkt çıkıyor, hatta araba oyunlar da yazın direkt çıkıyor. Ondan şimdi ben aslında oyun bununla başlıyor ama ben oynadığım için o yüzden bununla başlıyorum arkadaşlar.
Abi.
Şimdi şimdi park edeceğiz. Ee, yani park etme. Bir de yanımda kardeşim, kuzenim. Üç tane kuzenim var yanımda. O yüzden benim sözümlerimi dinliyorlar. Bir de kardeşim var arkadaşlar. Şimdi buradan sağa dön diyor. O yüzden sağa dönüyoruz. Ben ah çarptım ya. Evet arkadaşlar.
<laughs> Kaçıncı? Sen YouTube'a mı geçtin?
Evet, YouTube'da oldum Sare. Sare şunu sussana
<laughs>
Ses olur musun arkadaşlar?
Sare.
Şu an e, benim can kardeşim sayılır. Benim bir tane de kuzenim video çekiyor.
Yolda.
Abone olmak istiyor. He. Ses olmuş bakın. Aferin.
Şşt, sessiz olun. Arkadaşlar ben size sessiz olun demiyorum.
Yoksa biraz geri gidiyorum.
Siz konuşabilirsiniz. Yanağına mı sokun Sare?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi e, araba bak araba çarpacağım. Vıy, bak çarpmadım sizi şimdi.
Gibi.
Şimdi sarı bir bu ne biçim araba sürmek Kemal ama ha. Vallahi.
Hakikaten Kemal nasıl sürüyorsun ya?
Nereye diyor? Ah hayır. Hep bunu şaşırıyorum arkadaşlar. Buraya dönüyoruz yani sola. Vıy, çarpmadım. Bu sefer çarpmadım. Hayır sakın sakın. Şimdi sağa diyor. Bip bip araba çekil. Araba ambulans geliyor.
Wow.
Sus. Vıy çarpmadım bak. Hadi hadi.
Ben de böyle
Hadi bak yana dönüyorum, yana yana. Şimdi sarı bölgeye park et diyor.
Göreceğimi ben
O yüzden şurada sarı bölge var ya, buraya park edeceğiz. O yüzden şöyle bir kamerayı şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle nasıl lan park? Heh. Dur. Şöyle git. Ha olur. Şimdi P'yi alıyoruz ve bunu kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar ne yapıyor değil mi arkadaşlar? Geliyor fıt diye yani çok güzel bir park ediyorlar arkadaşlar. Şimdi dümdüz mesela e, şimdi şey yapacağız.
Mesela Porsche'lar.
Dümdüz yol gideceğiz yani. Hiçbir yere çarpmadan. Dur şöyle yapayım arkadaşlar. Ha. Böyle gideceğiz. Tut Sare şunu. Sağ şekerimi tut ha. Şimdi gidiyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Hep dümdüz gidiyor. O yüzden biz böyle yapmak için şey yaptık. Çarpacaktık bu arada. Heh. Bunu diye basalım. Bak benzinin time. Yani o biterse benzininiz bitiyordur arkadaşlar. O yüzden benzini bitirmeden hemen şunu bitirmeliyiz.
Abi biliyordum.
Tamam.
Abi ben yanlışlıkla koştum.
Bir şey olmaz Sare.
Kemal.
Ondan sonra arkadaşlar kuzenimler sıra sıra oynayacak.
Kemal. Kemal.
Gördüm Yusuf. Arkadaşlar şimdi e, sonra kuzenimler e, oynayacak. Yusuf yapma. Şimdi arkadaşlar şey.
Ağzına sok bunu ağzına.
Emine sus. Arkadaşlar sıra sıra yapacağız. Birinci az. Önce ben oynadım. Şimdi Asiye oynayacak.
İkidir ama ne yapayım?
Ondan sonra şey Sare oynayacak.
Ne olacak?
Ondan sonra Emine oynayacak. Ondan sonra Yusuf oynayacak.
Ha.
En son Yusuf oynuyor arkadaşlar. Yani şöyle yapacağız. Önce Asiye şey yapacak. Ondan sonra Yusuf. Ondan sonra Sare, ondan sonra Emine. Böyle, böylece bitecek.
Kemal.
Arkadaşlar bütün çizgisini geçtim. Arkadaşlar abone olun geçeceğim. Yemin ederim geçeceğim.
Kemal. Kemal.
Abone olun. Şşt.
Tamam.
Oyna lan Yusuf.
on saniye içinde. on, dokuz, sekiz, yedi,
Arkadaşlar üç saniye. Hayır sus. üç saniye veriyorum. bir, iki, üç.
üç.
Like tuşuna basın arkadaşlar. Patlatın. Yani böyle bum gibi, bomba gibi olsun. O zaman geçiyorum.
İlk günler abone oldum.
Arkadaşlar hep e, arkadaşlar lütfen elli elli bin ol, elli bin olduğunda ama hedefimiz hedefimiz e, bir milyon ama şey çok video çekeceğim ve buna bastıra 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 yeneceğim.
Lütfen. Bir hediye alacak.
Şimdi e, şey neydi?
Al sigaranı.
Asiye sen ne sürmek istiyorsun?
Sigara al ya al.
Parking mi? Herkes park sürecek. Hadi arkadaşlar şimdi kuzenim sürecek.
Aa. Aa.
Hadi bakalım sür.
Hemen tut.
Şşş, susun.
Evet arkadaşlar, ben Asiye Kemal'in can dostuyum.
Ver sen sürüyorum. Ha, bak.
Ay, Kemal ben süremiyorum. Ya ama aslında bilmiyorum işte.
Sürmeyi bilmiyorsun.
Ben kızım.
Tamam.
Al.
O zaman Yusuf sürüyor.
Ben hiçbir halt.
Yusuf gel. Yusuf al bakayım.
Ben hiçbir halt bilmiyorum.
Yusuf sürecek. Arkadaşlar yanlışlıkla kapatmışız derken kuzenim sürüyor ama pırtlı sürüyor. Yani arkadaşlar pırt yani yani dırt diye osuruyor sanki dırt çıkıyor.
Kemal sen bu pırt yani gaz işi. Kemal sen bunu gaz. Kemal abi bir de oynayalım mı?
Ya bir susun ya. Oynadınız ya.
Kemal yapalım mı? Kemal.
Ay ben mükemmel sürüyorum.
Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşlar
Kemal çok güzel sürüyor.
Saya, saya yapalım mı?
kanalımı sizi susun. Arkadaşlar şimdi kanalımı size göstereceğim.
Saya yapalım mı?
Ee, ben, buraya giriyoruz arkadaşlar.
Ha.
YouTube zaten biliyorsunuz zaten. Bunu Dünyada YouTube bilmeyen adam değil arkadaşlar.
Gerçek gücümü göstereyim mi sana?
Haberiniz olsun. Bak şimdi buraya giriyorsunuz.
Gerçek gücümü göstereyim mi?
Aslında ben şuradan bakayım ama şuraya gir.
Göstereyim mi? Altı tane
Buradan Kemal yazın. Bir de boşluk yapmadan yerli yazın.
Şöyle.
yedi yüz seksen üç yazın.
Gücümü göstereyim mi?
Dur.
Evet.
yedi yüz seksen üç yazın.
Hayır. Ay ay patladı.
Tıklayın. Ve dokuz abone Kemal yerli.
Yahu hile ha.
Buna basın. Icardi numarası görmesiniz lazım. Hala dokuz aboneyim. dokuz video.
Esra amca daha benim sor.
Hatta durun size videolarımı izleteyim.
Yemedik.
Videolarım böyle.
Yemedik.
Dur. Durun bir dakika arkadaşlar. Dur şöyle şey yapayım. Ha. Don. Bunu dün çektim kuzenlerimle birlikte ama başka kuzenlerim. Babamın bir tane halası var. Ay, bir tane şeyi var. İşte onun.
Ablam.
Ablası var.
Emine. Benim kardeşim de var.
Sus sus. Arkadaşlar şurada yazılar yazıyor. Siz oradan anlarsınız. O, okuma yazmayı bilmeyenler için şey bu video izlemesin ama belki ona abileri olduğu için ona şey orada şeyi gösterirsin.
Kardeşim. Ablalarım.
Arkadaşlar burada futbol komik anlar. Çok birazcık komik. Dostum bu da. Arkadaşlar adam onu izliyor şimdi, adam burada oturuyor nasıl ne oluyor lan diyor. Ay bak bu çok komik ya. Alisson Mbappe'yi patlatıyor. Mbappe patladı mı şimdi arkadaşlar? Adülü Tenikem kafayı yiyor. Allah Allah.
Şöyle sallıyor.
Adam da maç esnasında Yusuf yapma.
Işımı yemiyor. Bir.
Kapıyı kapatın birisi. Birisi kapıyı kapat. Arkadaşlar burada Kasım. Arkadaşlar burada da Kasım. Kasımpaşa hazırlığı.
Aa, ben bu.
Ya Yusuf gider misin ya? Vallahi git ya. Eee bir mi o yapıyor sabahtan beri. Arkadaşlar o spa şey Brawl Stars'ta oyun var. Bir tane ondan böyle aaa promo diye bir şey öğrenmiş. Onu yapıyor.
Kim onu herkes biliyor.
Yani arkadaşlar ya bir sus ya.
Altay bile biliyor.
Arkadaşlar Kasımpaşa hazırlığı bu da. Hatta yazdım.
Bu çöpe kim attı bu tarafa?
Şurada. Yusuf ya yine senden.
Evet, evet, şöyle herkes geride kaldı dedi.
Arkadaşlar bu çok uzun ama şey izleteceğim yine. Arkadaşlar on dakika olduğunda videoyu kapatacağım. O yüzden hızlı ol olmam gerek.
Bir dakika var. Biraz ben geliyorum. Antalya'da söylüyorum.
Arkadaşlar bir dakika kaldı. Ha bak Kerim Aktürkoğlu koşuyor. İyi. Ama arkadaşlar Kasımpaşa altıya ikiye yendik. Alkış ya aç.
Ya saat yok burada.
Elif abla. Yüzümüzü oynuyor.
Ya!
Aslında.
Bir daha yaparsan vallahi seni döveceğim. İn lan lan. Abi şey bu izlemişiz ha. Arkadaşlar şimdi bu da e, şey işte bunu çektim.
Elif ablamı söyledim.
Arkadaşlar çok güzel bu. Edit. Türkiye editi arkadaşlar bu da.
Hı.
Arkadaşlar video kapatmam az kaldı. Ama boş ver, on dakika olursa olsun. Arkadaşlar bu Türkiye versus Brezilya ama şimdi bu bayrağı bilmiyorum. Türkiye biliyor mu ama İngiliz galiba öyle biliyor.
İngiliz galiba.
Neyse siz yorumlarda yazarsınız ama yorumlar açık değil.
İsrail. Aferin.
on dakika olmuş bu arada arkadaşlar.
Atatürk. Ben bu Türk bayrağı.
O arkadaşlar bunu çektikten sonra izleyeceğiz bakalım nasıl olmuş video.
Gol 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 gol.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar abone olmazsanız şey e, abone olanlara kalp atacağım arkadaşlar.
Burada burada
Bunu haberiniz olsun.
Hediyemiz, benim hediyem var. Ben hediye alırım.
Aa ne diyorsun?
Ee, Tetris veya PlayStation video çekin.
He, PlayStation alırsın o kadar. He.
Sakinleştiniz mi?
Ha bunu izlemiştik.
biri hiç param yok. Ben hiçbir şey almıyorum.
Şimdi Galatasaray geri dönüyor. Bunu izliyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar sesi biraz şey.
Eve gidelim mi? Ama yorulduk.
Evet gol oluyor. Şimdi birazdan şey yapıyor.
Sen şeker istemedin mi?
Şu bitirdi.
Ben de. Ben de. Ben de.
Şimdi Ziyech öne başlıyor.
Bitirdim görmüyor musun?
Ziyech vuruyor, gol arkadaşlar.
Bunu böyle ağzına ısınamıyor.
Sus Sare. Üf. Golü gördüm arkadaşlar. Çok ama çok güzel. Ziyech burada yanıyor, evet. Ziyech.
Oo, benim.
Ziyech. Oo, Kerem Aktürkoğlu vuruyor arkadaşlar. Ve bu maç arkadaşlar üç üç bitiyor.
Berabere.
Vallahi sen git, ben seni istemiyor musun? Vallahi yemin ederim. Hatta bunu söyleyeyim. Bak arkadaşlar bu da Sigma şeyiyle. İzleyin. Biraz ses çıkmıyor ama.
Ben bunu çok beğendim.
Ya Yusuf yanma ya. Yanma.
Ya ben ne izliyorum?
Arkadaşlar şunu izleyin, bitiyor. Arkadaşlar diğer videolarda izleniyor. Bakın Sigma sesi.
Arkadaşlar şimdi
Sakın daha görmüyorum.
arkadaşlar kuzenim bana gelmiş, en küçük kuzenim. Şimdi isimlerimizi tanıtıyoruz.
Yeter kırma.
Kardeşimin ismi Sare.
Güzel oyna gidiyoruz yoksa.
Benim ismim Kemal.
Bağırma, bağırma.
Şey, neydi? Emine'nin ay
Bağırma.
e, kuzenimin ismi yani üçüncü, ikinci kuzenim ismi şey Emine, birinci kuzenim ismi Asiye, üçüncü kuzenim ismi de neydi?
Ondan da biliyorum. Yusuf. Yusuf.
Yusuf. Arkadaşlar.